19. soruda arkadaşlar bu dizelerle ilgili, bu örnekle ilgili olarak hangisini söyleyemeyiz diyor. Tevfik Fikret'e ait bir şiiri okuyacağız. Demiş ki A şıkkında söylev dili kullanılmıştır. Arkadaşlar ilk mısrayı şöyle okuyabiliriz. Ey Haluk, bu memlekette de bir gün sabah olursa, eğer bu memleketin, bakın burada bir nutuk havasını seziyoruz şiirin söylenişinden. Dolayısıyla A maddesini çıkarabiliriz. Anjammanlara yer verilmiştir deniliyor. Biliyorsunuz anjambuman, Türkçe okunuşuyla söyleyelim. Mısra hakimiyetini kırma, dizeyi alt mısraya bağlama demekti. Eğer bu memleketin sislenen şu nasiye-i mukadderatı, bakınız tamlamanın bir parçası üst mısrada, bir parçası alt mısrada kaldı. Dolayısıyla bu ikisi birleştirilerek okunduğunda bir düz yazı gibi akıcılık sezilmiş oluyor. Buna anjambuman deniliyor arkadaşlar. Dolayısıyla yer verildiğini söyleyebiliriz. Yabancı kelime ve tamlamalar vardır. Evet, yani gördüğünüz gibi ihtirazı, temasıyla, bu şu paslı çehreyi millet gibi Arapça Osmanlıca tamlamalara yer verildiğini görüyoruz. Biraz şekilsel olarak yardım alacağız arkadaşlar. Parnasizm şekil mükemmelliği demekti. Yani aruza, sözcüklere dikkat etmek demek. Tevfik Fikret'in şiir olmasından bunun yapıldığını anlayabiliriz. Olmayan maddeyi nereden çıkaracağız? Bireysel bir duyarlılık diyor arkadaşlar. Oysa ki şiirin daha ilk mısrasından bu memlekette de bir gün sabah olursa ey Haluk diye toplumsal sorunları eleştirel bir yaklaşımla dile getirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada bireysel bir tema değil, toplumsal bir tema işlendiğini söylememiz gerekir. Dolayısıyla da cevap şıkkı Edirne maddesi olmalıdır.